Şu kaportadaki boyayı göster, motor kaputundaki. Bak sadece şuralarda rutuş boyaları var, görüyor musun? Arabanın boyasını görüyor musun? Parlak, herhangi bir şey yok. Bak tertemiz, herhangi bir yıpranma yok. Ama arabanın genelini gezdiğimizde özellikle bu yanlarda olduğu gibi var da ben size bagaj kapağından yola çıkalım. Gel böyle. Bak şimdi şuradan şurayı gösteriver. Gözüküyor mu videoda? Ben de şuradan bakacağım.
Evet, gözüküyor.
Evet, bak görüyor musun? Deliklenmeyi. Evet. Boya sanki boya varmış gibi deliklenmiş. Görüyor musun bagaj kapağını? Harika. Her yerini gösteriver bagaj kapağını. Gel böyle. İyicene gösteriver. Gel böyle. Aynen. Bakın burası bagaj kapağı arkadaşlar. Boyadaki yıpranmayı, deliklenmeyi görüyor musunuz? Evet, gözüküyor. Bunları eksperde birbirine sokmuşlar mı? Sokmuşlar. Bakın yüz bin sefer dedim ki arkadaşlar şu bagaj kapağını açıyorum. Gel böyle benim yanıma. Bak şuradaki cıvataları göster. Bunlar kesinlikle oynama değil. Gerekirse tinerle onları yoklayın bakın. Bak şuradan da gel şöyle alttaki cıvatasını göster. Cıvataları göster. Gözüküyor mu? Bak görüyor musun? Anahtar izi yok. Gel gel. Şuradaki cıvata izini göster. Altta. Bak kesinlikle anahtar izi yok. Üstten göster. Bak menteşe pimlerinde herhangi bozulma yok. Cıvatalar sağlam. Görüyor musun? Adamları birini araba alacağına, ötekini de arabayı satacağına pişman etmeyin. Bagaj kapağına bu boya böyle olmaz, bu bagaj kapağı değişmiş diye adamları birbirine sokmuşlar. Şimdi ben size soruyorum arkadaşlar. Bu eksper böyle mi yapılıyor? Diyorum ki bak arkadaşlar, burada bu arabanın iki yanında da bu olay var. Tavanda yok, burada yanlarda var. Bak yanlarda var. Çok dikkatli bakılması lazım ki görülsün. Gel böyle aracın genelini gezdiğimizde bak gel böyle. Şöyle yandan doğru gösteriver. Evet, uzat iyicene. Bakın arkadaşlar aracın sol tarafından sadece gösteriyorum. Sağ taraf da yine aynı. Tavanda ve motor kaputunda yok ama iki yanında ve bagaj kapağında bu şekilde boyada çillenmeler mi diyoruz Sinan abi?
Çillenme var abi bu.
Çillenme. Bunun sebebi tamamen su.
Yoldaki araçlardan dökülen asitli suya, zaten aracın su gelme kısımlarında var sadece.
Evet. Misal kapı kolundan şuradan yukarıyı tuttuğumuzda gözükmüyor Sinan abi.
Asitli sudan dolayı.
Buradan aşağısında gözüküyor.
Evet. Üst direklerde de yok.
Bagaj kapağının üst direklerde de yok. Alt tarafında olduğu gibi var. Motor kaputuyla tavanında yok. Bu tamamen asitten kaynaklanıyor.
Asitli sudan yapılmış. Bir arkadaşımız serviste denemesini yapmış. Şuraya da kısmi bir zımpara yapıp lokal uygulaması gerçekleştirmişler.
Evet.
Altından gene kusma yaptığı için bırakmışlar. Yani düzelme ihtimali yok.
Bırakmışlar. He. Yok.
Asitli suyumuz bunu yakmış.
Bu deniz suyundan da kalabilir mi Sinan abi?
Tuzlu sudan böyle bir problem olmuyor.
Tuz
Tuzlu su sadece boyanmış parçalarda baloncuk yapıyor.
baloncuk yapıyor, çürümeye yol açıyor.
Orijinale zarar vermiyor. Dediğiniz gibi bu yol, yol seyahati esnasında bir teker hizalarından da su böyle sıçradığı için boyamızı yakmış, çillendirmiş.
Aynen, bu tamamen yoldaki suya denk gelmiş. Asıl, asıl konu ne biliyor musun? Bu aracın buraya neden geldiğini?
Ne abi?
Bagaj kapağına değişen demişler Sinan abi. Adamları birbirine düşürmüşler. Baksana orada birbirini yiyecek adamlar.
Aa, problem büyük abi.
Anladın mı? Konu burada.
O zaman bunları da değiştirseydi.
Arkadaşlar siz de bu araç hakkındaki yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.